Elinden çıkaran kaderin püsküllü bela yakalarsam. Merhaba millet, ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Bizi soracak olursanız aynı devam yollardayız arkadaşlar. Cedi Oğuz'a doğru gideceğiz. Orada kendimize güzel bir yürüyüş rotası planladık açıkçası. Şu an Karakol'dayız. Buradan yaklaşık Cedi Oğuz yirmi beş kilometre civarı bir mesafe gösteriyor. Marşrutkalara yani minibüslere bineceğiz. Akabinde ise yolumuza başlayacağız arkadaşlar. Güzel bir deneyimin bizi beklediğini düşünüyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Eğer hazırsanız dünyadan bildiriyoruz. Başlasın.
Evet dostlar, tırmanışımız ve güzel bir yürüyüşümüz başlamadan önce karnımızı doyuralım istedik. Burada yurt kamplarından bir tanesine geldik. Dedik ki kahvaltınız var mı? Varmış dostlar. Bize bir sürü etle ilgili yemekler saydı fakat sabah sabah bize ağır geleceğinden dolayı şimdi bir de dağa çıkacağız. Biz onları istemedik. Dedik ki salatanız varsa şöyle domatesli, salatalıklı, soğanlı bir tane salata verin. Biz onunla karnımızı doyururuz. Yanına da siyah çaylarından istedik. Karnımızı da bir güzel doyurduk bununla. Gayet de iyi geldi dostlar. Bu arada bulunduğumuz alanda bir düğün hazırlığı var. Ablalar, abiler burada etlerle uğraşıyorlar, onları pişirecekler, servis hazırlıyorlar. Hızlıca gideceğimiz rotaya varıp geri dönüp onların düğününü yakalamaya çalışacağız. Şu an ekranda gördüğünüz et dostlar at eti, sucuk gibi yapmışlar. Hatta bize de ikram etti abla sağ olsun. Tadına da baktık, hiç fena değildi. Bu etleri bir de bağlamalarının sebebi dostlar pişirirken dağılmasın diye etleri birbiriyle bağlıyorlarmış.
İlk defa biz de bunu deneyimleme şansı yaşadık. Bu ziyafeti umarım kaçırmayız. Hadi bir an önce yol alalım.
Az önce yaptığımız kahvaltının fiyatını vermeyi unuttuk. yüz elli som tuttu arkadaşlar topu topu hepsi. Para vermesek bile olurdu. Lakin yani sembolik bir şekilde bir şeyler vermek zorundasınız gibi. Zaten üçüne beşine de bakmıyorlar açıkçası arkadaşlar. Bu konuda Kırgız halkının hakkını teslim edeyim. Cedi Oğuz'dayız. Cedi Oğuz şöyle ki bizde Y harfiyle söylenen birçok şey burada C harfiyle söyleniyor. Cedi Oğuz yedi Oğuz anlamına geliyor arkadaşlar. yedi Oğuz yani yedi boğa desek daha doğru olur. Burası yedi boğa, küçük bir kasaba gibi ama doğal güzellikleriyle nam salmış bir yer. Hemen arkamda gördüğünüz kırmızı dağ buranın en popüler yeri arkadaşlar. Çünkü inanılmaz bir ihtişamı var. İki dağ böyle ortadan yarılmış gibi tek parça halinde ikisi de duruyor. Hakikaten e, görmeye gelenlere adeta göz banyosu sunuyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradan bir on bir kilometrelik yaklaşık bir yolumuz var arkadaşlar. O yolu yürüyeceğiz. Nereye varacağız peki? Yolun sonunda biraz engebeli yollar olacak. Fakat müthiş bir şelale bizi bekliyor olacak. on bir kilometre çok bir yol değil. Lakin topuğumla ayak bileğimin arasındaki bölgede bir yaram var arkadaşlar. O yüzden yürürken bakın ter içinde kaldım. Son altın araşa gittiğimizde küçük bir yaralanma oldu arkadaşlar. Nasıl bizim sokakta kedi köpek görmek normalse burada da kartal görmek normal. Çünkü her yerde kartal eğiticileri var. Kartal avcıları mı diyorlar artık, ne diyorlarsa onlara. Kartalları bir şekilde eğitiyorlar ve gelen turistlerle de fotoğraf falan çekiliyorlar. O yüzden burada kartal görmek çok sıradan.
Evet dostlar, tırmanışımız başladı. Yaklaşık yedi kilometre boyunca bu istikamette yürüyeceğiz. Birazcık tepeye çıktığımızda acayip güzel bir manzara bizi karşıladı. Şurada kırmızı dağların olduğu yer. Şöyle bir dönüyorum. Yerleşim yeri ve yemyeşil bir doğanın atmosferi. Herkes tam bu tepede durmuş, video, fotoğraf çekiliyorlar. Yani bunun için en müsait yerlerden bir tanesi. Keyifle yolumuza devam ediyoruz. Dostlar, atın üstünde sallana sallana şelaleye doğru gidiyoruz. Acaba dedik şelaleye en güzel nasıl gidebiliriz? Yaşamak istediğimiz deneyimlerinden bir tanesi olan atlara binmekti. Ömer kardeşim benimle beraber, Okan'ın da yanında Bağdat kardeşim var. Keyifle gidiyoruz. Evet dostlar, ortam böyle. Deremiz akıyor. Yemyeşil doğanın içerisindeyiz. Ve atımızla birlikte gidiyoruz. Acayip deneyim ya.
Bagdad!
<laughs> Selamünaleyküm. Ortam böyle dostlar. Nefis. Yemyeşilliğe doğru giriş yaptık şu an. Vallahi bizim için süper bir deneyim oldu. <laughs> Yalnız at çok keyifli. Onun üzerinde yolculuk yapmak da çok keyifli. Sadece galiba birazcık <laughs> bacaklarımız acıdı. <laughs>
Çok uzun süre bu kadar yıl nasıl yolculuk yapıyorlarmış gerçekten ilginç. Çünkü yani e, apış arasının bir süre sonra nasır olması gerekiyor arkadaşlar. Başka türlü kurtarmaz.
Oliko öyle Osman beni?
Okan, Okan. Oki, davay oki.
Okey.
Da.
Osman da Osman.
Какой Osman bilen?
Atın üstünde şelaleye doğru devam ediyoruz. Çocuklar bizi bıraktı, atın üstünde kendi başımıza gidiyoruz şu anda. At birden durdu. Allah Allah dedim, niye durdu ki acaba, bir sorun mu var diye düşünüyorum. Deh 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 diyorum, gitmiyor. <laughs> Oysa ki çişi gelmiş ya. <laughs> Vallahi ben de şaşırdım, birden durunca sorun mu var falan diye düşünüyordum. Yazık, hayvanın çişi gelmiş, ondan durmuşuz. <laughs> Yolda öyle küçük bir çiş molası verdik. Şimdi devam ediyoruz.
Cennetten bozma bir yere geldi gibi sanki. Hakikaten inanılmaz atmosfer. Buraya kadar atla geldik arkadaşlar. Bundan sonrasında yürüyerek gideceğiz. Atlar için gidiş dönüş toplamda beş bin som istediler arkadaşlar. Biz üç bin soma anlaştık. Lakin geri dönüşü biz yürüyerek gideceğiz. Çünkü inanılmaz doğa manzaraları var. Atın üstündeyken video çekilmiyor arkadaşlar. Bu arada bizim de ilk at deneyimimiz oldu. İki önceki bölümde yapar mıyız yapmaz mıyız diye düşünürken bugün o deneyimi de yaşamış olduk. Yalnız eskiler kaç gün at nasıl sürüyorlarmış yemin ediyorum şaşırdım. Çünkü affedersiniz apış aram bayağı ağrımaya başladı. Yani çok uzun süre gidilecek bir durumda değil eğer alışık değilseniz tabii ki. Çocuklar diyor ki biz altı yaşımızdan beri bindiğimiz için alışığız, o yüzden bir yerimiz ağrımıyor. Haklılar tabii, normal, onlar alışmışlar. Lakin benim biraz ağrıdı açıkçası ama güzel deneyimdi. Bir sıkıntı sadece ata kamçı vurduklarında bizim canımız yanıyor. O da biraz bizi rahatsız etti açıkçası arkadaşlar. Binlerce yıldır ata bu şekilde davranılıyor ama ne bileyim ya, bizim de böyle bir hassasiyetimiz oluştu ister istemez. Dedik ki yürüyerek gidelim. Şelaleye gitmeyi iptal ettik. Çünkü şu arkamdaki dağın ta arkasına çıkacağız arkadaşlar. Bu da tam beş kilometre yol yapıyor. Ayağım zonklamaya başladı. Ağrı beni oraya götürmeyecek. Yani bu ciddi bir problem. Olsun, biz dedik ki buranın manzarasını çıkaralım. Çünkü inanılmaz bir atmosferdeyiz. Yani şu şekilde şöyle ben bir döneyim. Arkama bakar mısınız arkadaşlar? Muazzam bir yer. Muazzam.
Evet dostlar, bir tane tesise geldik. Burada hem konaklayabiliyorsunuz hem de çay kahve içebiliyorsunuz. Ortam nefis değil mi? Vallahi biz de size katılıyoruz. Birer tane siyah çay söyledik. Ablamızın da mutfağı burası. Azıcık sizi buraları gezdireyim. Şöyle. Oh, mis gibi ablamız odun ateşinde şu an yemek yapıyor. Ne pişirdiğini inanın bilmiyorum. Bir tane odunla kapatmış. Muhtemelen içinde kesin et var dostlar. <laughs> Burada başka bir şey olacağını hiç sanmıyorum. Böyle bir çeviriyorum. Ortam gayet doğal dostlar bu şekilde. Oh, çay da burada pişiyor. Eski çaydanlıklar. Çok güzel değil mi? Ben çok severim. <laughs> Biraz daha gezelim.
А что вы там снимаете?
Da ablaya soralım. Abla, bunun içinde ne pişiyor abla? Et.
Эй, эме, эт, эт, эт.
Et, et değil mi? <laughs> Nasıl bildim ama et pişiyormuş. <laughs> Ben bir bakabilir miyim içine? Oo dostlar, kocaman et pişiyor. <laughs> Maşallah, süper. <laughs> Rahmat ablacığım. <laughs> Biraz daha gezelim dostlar. Oturma yerleri. Burada cimcimeler salıncakta sallanıyorlar. <laughs> Hello. Evet, sizi de çekeyim birazcık. Bak bak şovlar başladı, çekiyoruz diye. Çekiyoruz diye şovlar başladı. <laughs> Ya Bıcırık, sen ne yapıyorsun burada Bıcırık? O güzelliğini yerim senin. <laughs> Bak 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 güzelliklerine bak sen. Yerim sizi ben. <laughs> Oy cimcimelere bak. Oh, ortam nefis. <laughs>
Dostlar, şimdi bir otostop çekelim dedik. Sağ olsun bizi bir çift arkadaş aldı. Onlar da Türkçeden bir iki şarkı biliyormuş. Bir tanesi çok popüler bir şarkı tabii, Murat Kekilli'nin. Bu akşam ölürüm beni kimse tutamaz. <laughs> Enteresan bir deneyim. Kırgızistan'da Murat Kekilli ile karşılaşıyoruz. <laughs>
Эй, эми, эй, эй, жок, отур, эй. Отур эми. Эми бир ырыңды төгүп кой, болду.
Баары жакшы бүгүн, э?
Бир ырыңды төгүп кой. Эми мындай жөндөр койчу, эй.
Elinden çıkaran kaderin püsküllü bela, yakalarsam seni gidi fındık kıran, deliğinden çıkaran.
Да, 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 да.
Красавчик. Это виски, это кола. Тот виски, вот это кола.
Evet dostlar, dönüşte düğün var demişlerdi ya sabah. Onu bakmaya geldik. Acaba başladı mı düğün vesaire falan diye. Sonra bir geldik, bir tane akordeonla müzik çalıyorlar içeride. Ortam şahane. Girdik kapıdan içeriye, selam verdik. Hemen kucakladılar bizi. Yanlarına oturduk. Okan'a zorla Türkçe şarkı söylettiler.
<laughs> O da Tarkan'dan bir tane şarkı yapıştırdı tabii ki, en popüleri olaraktan. Sonra arkasından gelen geçen Okan'a şat dolduruyor. İç bunu da iç, bir tane daha iç, bir tane daha iç, bir tane daha iç derken <laughs> Okan'ın kafa oldu valla. <laughs> Okan kafayı kurtardı. Bir de çok güzel eğleniyorlar burada. Gelinle damat nerede diye sorduğumuzda onlar dedi ki gelin damat yok, hepimiz iş arkadaşıyız ve hep birlikte eğlenmeye geldik diye söylediler. Vallahi çok iyi yapmışlar ya. Ne güzel ortam vardı. İnsanlar dans ediyor, oynuyor, eğleniyor. Bayağı keyifliydi. Bizi de aralarına aldı sağ olsunlar. Sürekli yemek ye, bir şey iç, yemek ye, bir şey içle geçti. Çok keyifliydi gerçekten. Bizim için de güzel deneyim oldu.